Merhaba, bir Türkiye Raporu özel dosyasıyla karşınızdayız. Doktorlar sıkıntıda. Bir yandan hükümet en üst perdeden giderlerse gitsinler diyor. Bir yandan da doktorların günlük bazda problemlerini her gün gazetelerden, televizyonlardan okuyoruz. Mesele sadece doktorların gitmesi veya kalması değil, sağlık sistemimizdeki genel dönüşümün ortaya çıkarttığı sorunlar. Bu sadece genç doktorlarımızın geçim derdi nedeniyle başka bir ülkeye gidiş aramalarıyla ilgili bir mesele değil. Aynı zamanda mevcutların çalışma koşullarıyla ilgili, bundan sonra gelecek nesilli doktorların eğitimiyle ilgili geniş bir problem. Biz de İstanbul Tabipler Odası ile işbirliği yaparak Türkiye çapında tam 6421 doktorla bir anket gerçekleştirdik. Bu anket içerisinde 5 farklı konuya baktık. Sağlıkta şiddet, çalışma koşulları, doktorların tıp eğitimi, yaşam standartları ve yurt dışına göç meselesi. Şimdi gelin hep beraber sonuçlarımızı ve en can alıcı konuları yorumlayalım. İlk başta kuşkusuz son günlerde en çok gündemde olan ve en can alıcı konulardan biri olan sağlık çalışanlarına karşı şiddeti inceleyelim.
Sağlıkta şiddet, çocuğa yönelik şiddet, kadına yönelik şiddet, toplumda bir genel bir şey var zaten. Böyle bir tahammülsüzlük, bir şiddet kültürünün ne boyutlara geldiğini her alanda görüyoruz. Ve biz de bundan kendimizce nasibimizi alıyoruz işte burada. Öncelikle bu şiddet dilinin ta tepeden başlayan ülke yönetenlerin den başlayarak en sorumluluk sahibi kişiden başlayarak şiddetten uzak bir dil kurulması çok önemli. Sağlık sistemi kurgularken siyasi iktidar bence şöyle düşünüyor şu anda, bir süredir böyle düşünüyor. Şimdi burada sağlık çalışanları ne kadar var? Şu kadar. Vatandaş ne kadar? Bilmem kaç milyon. Yani biz vatandaşa yönelik böyle hoşuna gidecek şeyler yaparsak işte oradan gelecek oy bizim için çok daha şey. Bir hesap yaptılar, böyle çok basit bir dört işlem yaptılar galiba.
Profesör Doktor Pınar Saip de meslektaşı Doktor Saffet Ercan gibi düşünüyor. Öncelikli yapılması gereken şey sağlıktaki şiddet dilinin değişmesi ve kuşkusuz Sağlık Bakanlığı burada en büyük sorumluluğa sahip.
Yöneticilerin, iktidardakilerin dilini değiştirmesi lazım bir kere. Yani tepeden bakan, kibirli, hakaretvari, hekimleri aşağılayıcı o dilden bir kere hızlıca vazgeçilip insanların çünkü güven duymadığı bir ortamda sağlıklarını da kazanamazlar. Hekimlere tekrar güvenin sağlanacağı bir dil geliştirilmeli. Başhekimlikler de sorumlu olmalı. Sağlık Bakanlığı sorumlu olmalı. Özelde de, kamuda da. Yani orada biri şiddete uğruyorsa, bir doktor hastalanıyorsa, bir iş kazası geçiriyorsa, çünkü sağlıkta şiddet bir iş kazasıdır. Bunun güvenli koşullarını sağlamadığı için aslında İdareciler yargılanmalı.
Çalışma şartlarında mobbinge maruz kalabiliyor asistan hekimler. Uzun süre dinlenmeden, nöbet ertesi izin yapmadan çoğu yerde hala çalışıyoruz. Buna maruz kalabiliyor. Ve bütün sağlık sisteminin bir sorunu olan şiddete maruz kalma oranı da en yüksek. Çünkü asistan hekimler en ön safta çalışıyor. Polikliniklerde en önde çalışıyor. Salgında mesela Covid'le mücadelede en önde biz vardık. Ameliyathanede ilk hastaları karşılayan asistan hekimler olduğu için şiddetin de ilk mağduru şey oluyor.
Evet, bizim de sahadan elde ettiğimiz veriler aslında İlyas Bey'in dediklerini onaylıyor. Çalışırken kendinizi fiziki olarak tehdit altında hissediyor musunuz sorusuna en yüksek evet cevabı %94 ile asistanlardan geldi. Ancak kendisini fiziki olarak tehdit altında hissedenler sadece asistanlar değil. Doktorluğun her kademesinde katılımcılar fiziki olarak kendilerini tehdit altında hissettiklerini söylediler.
Tabii ki en başta şiddet problemi bizde de oluyor. Yani bugün işte mesela bir tane fiziksel şiddetin kıyısından döndüm. İki tane sözel şiddete uğradım. Sözel şiddet artık saymıyoruz. Artık o rutinin bir parçası oldu. Yani hakaretler yağdırıp istediği şey olmayınca çok kolaylıkla gidebiliyor bazı hastalarımız. Ama neyse ki sayıları çok yüksek değil.
Maalesef şiddet doktorlar için sıradan bir konu haline gelmiş vaziyette. Halbuki dünyadaki gelişmeleri göz önüne aldığınızda, sağlık sistemlerinin evrildiği yere, ihtiyaçlarımızı göze aldığınızda bu konuları çoktan geride bırakmış olmamız lazım. Ama şiddet doktorların tek problemli alanı değil, aynı zamanda çalışma koşullarıyla ilgili de öncelikle gündeme alınması gereken bir takım bulgularımız var. Gelin şimdi bunlara bakalım.
Bütün bunların nedeni bence sağlık sisteminin kendisi. Yani bu performansa dayalı anlayış, bu şekilde sürecin yönetilmesi, sağlık, hastanelere başvuruların çok arttırılması ve bir insan gücünün yeteceğinin ötesinde iş beklenmesi, iş yükünün çok artması ve buna bağlı olarak da doğru bir hekim-hasta ilişkisi kurulamadığı için de şiddetin, sağlıkta şiddetin artması, çünkü destek personel eksikliği, yani bütün sağlık sistemindeki eksiklik hekim tarafından kapatılmaya çalışılıyor. Bilgisayara giriş, hastanın o yattığı yerdeki havlusunun değiştirilmesine kadar bütün işler hekim tarafından yapılan bir işlem haline geldi. Ve 5 dakikada bir, bunu da çok hızlı yapmalısınız. 5 dakikada biri karşınıza gelecek ve siz ona hizmet vereceksiniz. Bunlar gerçekten çok tüketici ve meslekten kaçışa neden oluyor.
Doktorların özelde mi kamuda mı çalıştıklarına göre bu tablo daha da değişiyor. Özelde çalışan doktorların %33'ü hastalarına yeterli zaman ayıramadığını söylerken kamuda çalışan doktorların ise %90'ı hastalarına yeterli zamanı ayıramadıklarını söylüyorlar. Üstelik bunu hastalar söylemiyor, bunu doktorlar söylüyor.
Asistanlar özelinde öncelikle iş yükünün azaltılması lazım. Çok yoğun nöbet sayıları var. Bu nöbet sayılarının düzelterek, yani kanuni olarak 10 nöbet tutulması lazım. Bunu aşan yerler bile var. Yani düşünseniz 15 nöbet tutulan yerleri ben biliyorum. Bir gün nöbetçi, ertesi gün evde, bir gün nöbetçi yine evde. Yani böyle bir çalışma düzeni olan yerler bile var. 36 saat ertesi güne devam ediliyor. Yani eve sadece uyumak için giden bir insan ne kadar verimli çalışabilir, ne kadar mutlu olabilir? Hani bunun artık önüne geçilmesi lazım.
Yoğun ve stresli bir hayata alışık olan doktorlar nöbetlerin artan sayısı ve uzayan süreleri bakımından da tükenmişlik hissettiklerini söylüyorlar. Profesörlerin %71'i, doçentlerin %87'si, uzman doktorların %89'u ve pratisyen hekimlerin %91'i tükenmişlik hissettiklerini söylüyorlar. Üstelik sık sık. Peki neden?
Burada sorun sağlık sisteminin düzgünce kurgulanıp eğitim görülen bu üçüncü basamak sağlık sistemindeki iş yükünün azaltılması. Yani buraya başvuran hastaların sevk sistemiyle gelmesini sağlamak lazım. Yani gerçekten ihtiyacı olan, üçüncü basamağa ihtiyacı olan hastaların üçüncü basamağa gelmesi lazım. Böylece yani iş yükü azalacaktır ve şu anki asistan sayıları zaten yeterli olacaktır.
Bu performans sisteminin kaldırılması lazım hastanelerden. Yani hasta başvurusuyla hastalanmaya dayanan bir ödeme sistemi var hastanelerde. Ne kadar çok hasta bakarsanız, ne kadar çok işte ameliyat vesaire işlem yaparsanız o hastaneye o kadar çok para giriyor. Oradaki işler bu sayede dönüyor.
Herhangi bir meslektaşımın gereksiz bir tetkiki ya da işlemi performans kaygısıyla yapabileceği ihtimalini düşünmek dahi istemiyorum. Ama bu soruya cevap vermesi gerekenler aslına bakarsanız sağlıkta dönüşüm politikasını uygulayanlar. Kişileri ya da sağlığı hasta hekim ilişkisinden çıkarıp patron müşteri ilişkisine getirirseniz bunun bir takım sonuçları olacağını tahmin etmek gerekir. Söylediğiniz gibi olabilir. Bunu yadsıyamam. %60'larda evet cevabı gelmiş. Ama benim bireysel olarak gördüğüm hani bu tip davranışlar yok. Olabilmesi ihtimalinde düşünmek dahi istemiyorum. Ama dediğim gibi sistemi bu şekilde kurgularsanız bu tip sonuçlar doğurması da kaçınılmazdır.
SSK'nın, Bağkur'un ve emekli sandığının birleştirilip herkesin her yerden hizmet alabilmesi sağlandı. Bu iyiydi. Tabii ki SSK emeklileri ve Bağkur emeklileri üniversite hastanelerinden de yararlanır olması hoş bir şey olarak vatandaşa yansıdı. Ama şimdi hiç kimse hizmet alamıyor, hiçbir yerden hizmet alamıyor. Randevular dolmuş vaziyette. Acil başvurularımız nüfusumuzun üstünde 110 milyon acil başvurusu var ülkemizde. Demek ki insanlar gün içinde normal dertleri için Randevu bulamıyorlar veya iş yerlerinden izin alıp alamıyorlar ve acillere gidiyorlar. Acillerde sağlık sorunu çözülmez. Yani ancak acil sorun çözülebilir. O yüzden de bu Dünya Bankası projesi esas işin merkez noktası yani maalesef.
Özellikle kamuda çok önemli bu. Çünkü düşünün, gün içerisinde 60-70 hasta gören bir hekimin tüm kararlarının doğru olduğunu söylemeye kalkmak tam bir aymazlık olur. Yani mümkün değil. O kadar hasta bakan bir kişinin, o kadar hasta muayene eden ki bunu her gün yapan bir kişinin mutlak hataları da olacaktır, eksiklikleri olacaktır. Hele ki prezentasyon beklenir daha çok. Hoş geldiniz, nasılsınız, iyi misiniz, Ahmet Bey, Ayşe Hanım şeklinde biraz daha böyle aslında insani olması gerektiğini istediğimiz şeyler istenir ama onun koşulları sağlanmamıştır. Özel sağlık kurumlarında bu biraz daha tabii kolay. Şöyle ki yani hakikaten hekimler olarak biz aslında çok kötü insanlar değiliz. Günde 60 hasta yerine 15 hasta bakınca çok daha iyi davranabiliyoruz. Çok daha karşımızdaki kişiyi mutlu şekilde odamızdan çıkartabiliyoruz.
Peki sağlığımızı emanet ettiğimiz doktorların eğitim süreci nasıl? Dünya çapında doktorlar yetiştirmeyi başarmış Türk sağlık sistemi acaba bu başarısını devam ettirebiliyor mu?
Şöyle, ben normal 2022'de, yani bu senenin 2022 25 Ocağı'nda yaş haddinden emekli olmalıydım. Ama çocuk romatolojisine öğretim üyesi bulmam mümkün oldu ama çocuk kardiyolojisine öğretim üyesi bulamadığım için o bilim dalında şu anda da yan dal yapmakta olan arkadaşlar olduğu için sözleşmeli olarak devam etmek zorunda kaldım. Yani gençler artık üniversitelerde hoca olmak istemiyorlar. Çünkü bunun birçok faktörü var. Biri ücret. Şu anda orada hekimlerin döner sermaye dahil aldıkları paralarla toplam yoksulluk sınırının altında. Üniversite hastanesi kavramını yok etmek istiyorlardı bu dönem, işte 2007 bahsettiğim zaman bu hükümet döneminde böyle bir niyetini açık etmişti. Yani üniversite hastanesi diye bir kavram olur mu? Onun için üniversite hastanelerine hiçbir şekilde destek vermiyorlar. Halbuki üniversite hastaneleri gerçekten tıbbın özü, kaynağı ve en zor problemlerin çözülebildiği yerler. Yani özel hastanelerde de çalıştım, her yeri biliyorum, sağlığın her bir farklı uygulama alanını biliyorum. Yani oralarda hiç kimse böyle bir hastayı bütünsel olarak o bütün bilim dalları, bütün disiplinler bir arada büyük emeklerle uğraşmıyorlar.
Eğitim konusunda çok ciddi aksaklıklar var. Şu an asistan tıpta uzmanlık eğitimi tamamen neredeyse akran eğitimi üzerinden gidiyor. Türkiye genelinde maalesef böyle. Tabii örnek klinikler var, güzel örnekler olan yerler var. Eğitim saatlerini normal polikliniği kapatır yapan yerler var ya da polikliniğini hocasıyla beraber onun gözetiminde yapan yerler var. Ama sayıları çok az. Eski Den olan hocalarımız pek çoğu maalesef bu son şeyle beraber ayrıldı. Özel hastanelere çok fazla geçiş oldu. Bu eskisi gibi artık eğitici kadroları da kalmadı. Bir diğer sebebi de onlar da aslında çok yoğun. Bu iş yükü arasında onların da çok fazla işi var. Hani onların da eğitime ayıracağı zaman da çok azaldı. Onlar yani isteseler bile onlar da eğitime yetişemiyorlar. Tek eğitici kadrolu pek çok klinik var. Yani bu insan hem idari işlerini hallediyor hem hizmet yürütmeyi sağlıyor hem bir yandan da eğitimle. Yani onların da süresi yetmiyor artık. Bu yoğunluk, iş yükü maalesef eğitimi her zaman etkiliyor.
Araştırma sonuçlarını değerlendirirken bizi en çok endişelendiren sonuç genç doktorların eğitiminin yeterli bulunup bulunmadığına dair olan soruya verilen cevaplardı. Katılımcıların %83'ü genç doktorlara verilen eğitimin yeterli olmadığı kanaatindeydi. Bunun nedenlerini anlamak için Profesör Doktor Rukiye Eker Ömeroğlu'na kulak verelim.
Şu anda 134 tane tıp fakültesi var Türkiye'de işleyen, daha yeni kurulan, hazırlıkları olan da bir sürü. Bunların bir kısmı nasıl biliyor musunuz? Resmen merdiven altı. Adam açıyor tıp fakültesini, devletin açtıkları da yani bu vakıf vesaire özellerin dışında yan şehirdeki hastanenin daha önce kurulmuş hastaneye tıp fakültesine yolluyor öğrencilerini. Birkaç sene orada onlar ders görüyorlar güya. Sonra kendisi toparlayınca biraz hoca falan tekrar geri alıyor. Bu şekilde yani öğretim üyeleri doğru dürüst olmayan, yani çok yakın zamanlara kadar Balıkesir, Tekirdağ bir sürü öğretim üyesi eksik olan, yani hani bırakın Doğu'yu, Güneydoğu'yu, Doğu Karadeniz'i, oradaki üniversiteleri, yani bu en kalbi ülkenin en merkez yerlerinde bile eksik öğretim üyeleriyle tıp fakülteleri açtılar. O kadar çok kurumları mahvettiler ki bu şehir hastaneleri yüzünden mesela neler yaptıklarını biliyor musunuz? Ankara'da Bilkent Şehir Hastanesi'ni orada %70 hastalık doluluk garantisi verebilmek için Ankara'da 6 tane Ankara Yüksek İhtisas, Ankara Numune, Tahir Burak Kadın Doğum Hastanesi, bunları kapattılar. Bunlar yılların, yani yüzyılların hatta hastaneleri. Bunları kapattılar sırf o Bilkent Özel Hastanesi'ne %70 doluluk garantisi verdikleri için.
Doktor deyince aklımıza yüksek geliri olan ve iyi koşullar altında yaşayan bireyler geliyor. Ancak birçok başka yüksek gelirli olduğunu düşündüğümüz iş kolunda olduğu gibi bu değerlendirme resmin tamamını vermiyor. Yıllardır alınan politika kararları sağlık sistemini ilgilendiren, sağlık politikasını ilgilendiren ve derinleşen ekonomik krizle beraber tablonun doktorlar için çok daha farklı olduğunu ortaya koyuyor sonuçlarımız.
Şu anda en büyük sorun aslında geleceğe karşı umudun kaybolmuş olması hekimlerde. Çünkü hekimler her zaman zor koşullarda çalışmaya alışık bir meslek dalı. Yani bunu bilir. Hani bir dönem çok zor koşullarda çalışacağını bilir. Çalıştığın yerde de mesleğin bir değer görür, itibar görür. Bu bize yeter zaten. Hani hiç kimse çok zengin olmak için doktor olmak istemez zaten ama makul koşullarda da ailesini geçindirmek, bir evi, bir arabası olsun, tatiline çıkabilsin tabii ki ister. Hani bu koşulları Geçmiş dönem hekimler sağlayabiliyordu ama bu dönem yeni gelen arkadaşlarımızın maalesef geleceğe dair umutları yok oldu. Ve mesleki değerlerimizle çalıştığımız koşullar çok uyumsuz hale geldi. Hekimlik, hekimin yönlendirdiği bir meslek olmaktan çıktı.
Eskiden dediğiniz gibi yani doktor olunca bir yaşam standardı iyi olacak böyle bir beklenti vardı. Yani toplumda da böyle bir şey vardı ve bizde de hani böyle bir beklentiyle okula giren insanlar şimdi mezun olup o maaşı <laughs> şeyde banka hesaplarında gördükleri zaman ciddi bir hayal kırıklığına uğruyorlar. Çünkü aldığımız maaşla hani gerçekten bir güzel bir araba almak artık imkansız. Ev almak zaten iyice imkansız hale geldi ve o yıllardır o beklediğimiz yaşam standardıyla hiçbir alakası olmadığını görünce ciddi bir hayal kırıklığı var. Çünkü burada verilen de ciddi bir emek var. 6 yıl boyunca bir okul, daha sonra çok zorlu bir sınava giriliyor. Bu sınavı kazanınca işte yine dediğim gibi yoğun çalışma saatleri. Bu kadar çalışmaya karşılık böyle düşük bir maaş. Çünkü aldığımız maaş yani şu an yeni açıklanan rakamlara göre yoksulluk sınırının iyice altında kalmış.
Türkiye'de orta sınıf güç kaybediyor. Bunu doktorların gerileyen yaşam standartlarından da görmek mümkün. Örneğin kamuda çalışan doktorlar ev almanın onlar için hayal olduğunu söylüyorlar. Özel sektörde çalışan doktorlar için bir ev sahibi olmak daha ulaşılabilir hedef gibi gözükse de kamuda çalışan doktorların sadece %5'i maaşlarının bir ev almaya yeterli olabileceğini değerlendiriyor.
Doktor sayısını arttırmak için şu anda uzmanlık öğrencisi kadrosu 6.000'den 17.000'e çıkarıldı. Ama bunları eğitecek hiç kimse şeyde kalmadı, kamuda, kurumlarda kalmadı. Yani sadece bir doktor ve niteliksiz bir şey yapmak üzereler. Bunun tam tersi olmalı. Özendirilmeli bir kere. Bunun için de bir kere ücretler tabii ki arttırılmalı. Ama bu performansa dayalı değil. Gerçek maaşların, emekliliğe yansıyan maaşların performans üzerinden ödemenin mutlaka kaldırılması gerekiyor.
Herkes gibi bizim de alım gücümüz çok çok düştü. Eskiye nazaran artık geçim sıkıntısı gibi bir problemin varlığından söz edebiliriz. Bizim gibi hani göreceli refah düzeyi yüksek olan bir grup için bile hani mesela ben 20 yıllık doktorum, 22 yıllık doktorum. Hani bundan bir 15-20 yıl önce bir doktor için bir hani böyle bir ev almak, bir araba almak çok da zor olmayan bir şeydi ama bunlar artık bir problem. Tamam, hani Karnımızı doyuruyoruz, yoksulluk sınırının üzerinde halen maaş alıyoruz ama yaşam standartları belirgin olarak düştü. Herkesin olduğu gibi bizim de düştü.
Sorun sadece alım gücünün düşmesiyle alakalı değil. Sağlık sisteminin işleyişinde başka problemler de var.
Bizim şöyle bir çalışma şeyimiz var burada birinci basamak, daha doğrusu aile hekimliği sisteminde. Burada personel çalıştırıyoruz biz ve kira ödüyoruz ve tıbbi saf malzemelerini alıyoruz. O pansumanda kullanılan gazlı bezdi, enjektördü, iğnelerdi. Bunları biz alıyoruz. Maskeydi, eldivendi. Bunların fiyatları korkunç arttı. Yani hem personel gideri, hem kiralar, hem elektrik. Hani biz zaten maaşımız eriyor enflasyon karşısında. Bir de bunlardan dolayı dolaylı olarak bir erime yaşadığımız için, çünkü bunların masrafları bizim cebimizden çıkıyor. Yani katmerli bir şekilde bizim alım gücümüz düştü. Herkesin düştü. Çok üzgünüz.
Şöyle oluyor, yaklaşık tüm Türkiye'de %70 civarı hekim şirket kurarak, evlerinin bir köşesini şirket merkezi olarak göstererek, bir muhasebeci tutarak, ay sonunda özel hastaneden elde edeceği gelir kadar fatura keserek, bu fatura karşılığında KDV, tahakkuk gibi bir takım ödemeler yaparak gelir seviyesi elde ediyorlar. Ve bunların hiçbiri iş güvenceli değil. Tamamen aslında iş ortaklığı üzerinden kurgulanmış bir sözleşme yapıyorsunuz. Normalde bizler sabah 8 akşam 6 mesai yapan, hafta sonları çalışan, çalıştığımız kurumların şartlarına uyan, gelen hastalara bakan hekimleriz. Dolayısıyla aslında bir çeşit işçiyiz. Ama bizi şirket kurdurarak patron konumuna getirip dolayısıyla aslında iş hukukuna dahilken ticaret hukukuna geçiyoruz. Ve bunun sonuçları da var.
Son zamanlarda en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi Türkiye'nin nitelikli iş gücünün göç etmek için yurt dışında başka ülkelerde bir hayat kurmak için oralarda iş araması. Eğitim durumu, yaşam standardı, gelir durumundaki kötüleşme, sistemdeki problemler hepsi birleşince maalesef doktorlar da bu trendden muaf değiller. Onlara da sorduğum sorularda yurt dışında çalışmaya yönelik ciddi bir eğilim olduğunu görüyoruz.
Kamudan sürekli istifalarla özel sektöre geçiş oluyor. Bir grup hekim zaten emekli oluyor. Artık bu meslek sonuçta eski hekimler 75-80 yaşına kadar mesleği icra ederlerdi. Şimdi 60'ına gelen mutlaka emekli oluyor. Çünkü tükenmiş ve artık bu meslekten bir kaçış var. Yani gidiyor, tenha bir yere yerleşiyor ve tarımla falan uğraşıyor. Yani toprakla uğraşıyor. Bir grup hekim yurt dışına göç ediyor, daha genç olanlar. Yani ciddi bir meslekten emeklilik yoluyla veya özel sektöre giderek veya yurt dışına giderek bir kaçış var.
Almanya'ya gidebilmek için dil eğitimi gerekiyor. Denk olarak kabul ediyor. Sadece dil düzeyi her bölüme göre değişiyor. Daha sosyal bölümlerde daha iyi bir düzeyde dil eğitimi istiyor tabii ki.
<clears throat> Dil eğitimini bir yeterli kurumlardan aldıktan sonra Almanya uygun şekilde kabul ediyor yani çalışma şey olarak. Tabii onlar da doktor açığını, kendi açıklarını kapatmak için bunu talep ediyorlar. Türkiye'de yetişmiş zaten yeteri kadar eğitimini almış bu hekimleri tercih ediliyor. Yani isteyenler genelde kabul ediliyor. Almanca kursuna kaydoluyor şu an. Çoğu arkadaşımız artık TUS dershaneleri vardı. Onlar yerine Almanca kurslarını tercih etmeye başladılar.
Çok insan da zaten bu ortamı yaşamamak için yeni mezunlar. Bizim buraya mesela halk sağlığı stajına geliyorlar, internler, 6. sınıf fakültesi öğrencileri. Yani neredeyse yani 10 tanesinden 8'i diyebilirim. Tabii yurt dışı planları yapıyor, yurt dışına hazırlık içerisinde. Dil kursuna gidiyor, orayla ilgili şeyler kurmaya çalışıyor, irtibat şeyleri kurmaya çalışıyor. Bu kadar yoktu, bu çok yeni bir şey yani. Yani bir Orta Doğu ülkesine döndü. Mesela hani İranlılar falan yurt dışına kaçmış gitmişler zamanında, bizde de bir göç olmuşlar ama işçilerden veya daha sonra siyasi göçler olmuş ama böyle hani beyaz yakalı dediğimiz, eğitimli dediğimiz insanların bu kadar yüksek sayılarla göçü çok yeni bir olgu. Bunu da her gün bir şekilde burada yaşıyoruz, deneyimliyoruz burada. Başarılı falan çocuklar bunlar. Bir taraftan o geldikleri yere dönüp hizmet vermek üzere. İşte tabii belli belli standartlarda yaşamak kaydıyla tabii. Yani bu onların en doğal hakkı, o kadar emek vermişler falan. Bazı sınavları başarmış, geçmişler. Belli bir standartta da yaşamak istiyorlar. Yani böyle uçup kaçmak, hani böyle tam bahsetmiyorum böyle havuzlu villalar falan. Normal bir işte insani bir standartlarda bir evim olsun, bir arabam olsun. Hani bahsettiğim şey o.
Evet, sizlerle Türkiye çapında çok geniş bir örneklemle yaptığımız doktorlar anketimizin sonuçlarını paylaştık. Neden yaptık bu anketi? Neden yaptık bu çalışmayı? Çünkü buradaki amacımız bakın işler ne kadar kötü demek değil. Buradaki amacımız sistemdeki problemleri birebir muhataplarından dinleyerek kamuoyunun, karar vericilerin dikkatine getirmek. Unutmamak lazım ki Türkiye Cumhuriyeti bir sosyal hukuk devleti ve sosyal devlet olmanın belki de en önemli bölümlerinden bir tanesi de vatandaşlarımıza sağlayacağımız ücretsiz, kaliteli sağlık hizmetinden geçiyor. Fakat sonuçlarımız gösteriyor ki Türkiye'nin büyük bir başarıyla tesis ettiği, ülkelerin çoğu zaman örnek aldığı ve çok üst seviyede hem akademik olarak, bilimsel olarak hem hizmet olarak vatandaşlarına on yıllarca hizmet vermiş sağlık sistemi alarm sinyalleri veriyor. Bu hepimizin geleceğini ilgilendiren bir konu. Dolayısıyla bizler de Bu konunun birebir muhataplarıyla konuşarak buranın problemlerini ve çözüm önerilerini gündeme getirmeye çalıştık. Türkiye raporunda bu tip özel dosyaları önümüzdeki aylarda da yapmaya devam edeceğiz. Buradaki konular ve sunum hoşunuza gittiyse lütfen videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve daha sonra da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Türkiye Raporu özel dosyasında görüşmek üzere.